Ryan Rodney Reynolds, 23 Ekim 1976 doğumlu Kanadalı dizi ve sinema oyuncusudur. Ünlü aktris Scarlett Johansson'la 2008 yılından beri evliydi. Ancak Ocak 2011'de boşandılar. Aktörün 3 erkek kardeşi vardır. Bunların ikisi polistir. Ryan Reynolds kardeşleri arasında en küçük olandır. Rol aldığı filmler arasında 2004 yapımı Blade Trinity, 2005 yapımı Hayat Okulu, 2009 yapımı X-Men Başlangıç Wolverine, yine 2009 yapımı Teklif, 2011 yapımı Green Lantern, 2013 yapımı Ölümsüz Polisler, 2016 yapımı Deadpool, 2018 yapımı Deadpool 2 ve 2021 yapımı Gerçek Kahraman sayılabilir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.